BELÇİKA'DA daha hükümet kurulmadan sendikalar toplu eylem düzenleme kararı aldı. Ülkedeki sendikalar son olarak iki Aralık iki bin birde Drapeau hükümeti yemin etmeden genel grev yapmış, seksen bin kişi eyleme destek vermişti. Koalisyon ortaklarının kurmak için çabaladığı Merkez Sağ Federal Hükümet daha kurulmadan sendikaları karşısında buldu. yirmi üç Eylül Salı günü için toplu eylem kararı aldıklarını duyuran Belçika'nın önde gelen sendikaları, koalisyon ortaklarının basına sızan kemer sıkma politikalarını sebep göstererek toplu grev eylemi yapacaklarını duyurdu. Sendikaların bu aceleci tutumunu eleştiren hükümet müzakerecileri ise sendikalara gerektiği zaman söz hakkı tanınacağını daha önce de dile getirdiklerini hatırlatmakla yetindi. Konuya ilişkin açıklamalar yapan Frankofon liberal Didier Reynders, ilgili bütün reformlar yapılırken sendikaların da masadaki yerlerini alacağını duyurmuştuk zaten diyerek şu aşamada alınan ortak eylem kararının biraz aceleci olduğuna vurgu yaptı.
M'entraîne à, à Paris. Et donc je suis à une réunion de